Hoş geldiniz. 3, 4, 5 AYT fizik soru çözümleri devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar kütle çekim kuvveti Kepler yasası. Şimdi burada kütle çekim kuvveti arkadaşlar gezegenlerin işte dolanma hareketidir. Şöyle diyelim, dünya etrafında diyor R yarıçaplı bir yörünge düzgün çembersel hareketten M kütleli bu uydu dünyadan uzaklaşarak 2R yarıçaplı yörüngede hareketine devam etsin diyelim. Şimdi burada cisme tabii ki burada dünya dönerken dünya etrafında dolaşan cisimler ne yaparlar? Birbirine kuvvet uygular. Dünyanın burada arkadaşlar uyduya uyguladığı veya bir cisme uyguladığı kuvveti biz ne diyoruz? Çekim kuvveti diyoruz. Bu çekim kuvvetini şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Aynı Coulomb kuvvetinin formülüne benzer. G burada kütle çekim sabiti, M dediğimiz dünyanın kütlesi, M ise cismin kütlesi, D, R ise uzaklık. O zaman buradaki formülümüzü unutmayalım. Buradaki formülümüz F eşittir G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare diyeceğiz. Bu formüle biz arkadaşlar ne diyoruz? Kütle çekim formülü diye yorumlamış oluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar sonuçta kütle çekim kuvveti neye bağlı dediğimiz zaman kütle çekim kuvveti Coulomb kütle çekim sabiti, bu gezegenlerin veya cisimlerin kütleleri ya da bunlar arasında uzaklığa bağlıdır diyeceğiz. Şimdi burada dünya veya bir cisim, bir uydu dünya etrafında dönerken arkadaşlar bunun hızını nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayacağız. Normalde buradaki bunların yaptığı çekim kuvveti, mesela bunun yaptığı arkadaşlar bu tarafa uyguladığı çekim kuvveti bunun merkez kaçına eşit olacak. O zaman çekim kuvvetini yazarken çekim kuvveti eşittir merkez kaç diyoruz. Çekim kuvvetini yazarken G çarpı M çarpı M bölü D kare diyelim. Bunların merkez kaçı da M V kare bölü D diyelim arkadaşlar. Şimdi burada ne olur? Burada D'ler ne yapar gider? Küçük M'ler gider. Hızı çekersek burada hızı çektiğimiz zaman karşımıza ne çıktı? G M bölü D ya da R diyeceğiz. Bakın burada bu formülümüz çıkıyor arkadaşlar. Burada o zaman yorum yapalım. Burada dünya etrafında dönen bir uydunun hızı o zaman neye bağlı değildir? Burada dikkat ederseniz şurası ne yaptı? Gitti. Yani cismin kütlesine bağlı değildir. O zaman neye bağlıdır? Merkezdeki cismin kütlesine, yani burada dünyanın kütlesine bağlı ve yarıçapı. O zaman uydunun hızı, o zaman dünyanın hızı, daha doğrusu dünyanın uydusu ay olduğu için ayın hızı neye bağlı? Dünyanın kütlesine ve dünyaya uzaklığa bağlıdır. Aynı zamanda arkadaşlar burada periyot yarıçapla doğru orantılı diyelim arkadaşlar. O zaman diyelim ki dünya uydu arasındaki uzaklık R iken 2R olursa uydunun çizgisel hızı ne olur? Azalır. Yani dünyadan uzaklaşan bir uydunun hızı azalır ama periyodu artar. Açısal hızı da buna göre ne yapmış olur? Azalmış olur arkadaşlar. Burada yine bilmemiz gereken önemli bir kavram var.
Cismin burada enerjisini, dünya ve uydunun enerjisi. Burada iki türlü enerjiler. Birinci toplam enerjiyi sorar. Toplam enerji yazarken eksi G çarpı M1 çarpı M2 bölü D diyeceğiz arkadaşlar. Toplam enerji sıfırlayan enerji de biz arkadaşlar kinetik enerji diyoruz. Kinetik enerji veya bağlanma enerjisi aynı şeydir. Bu enerji de arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Artı G M1 çarpı M2 bölü D diyeceğiz. Yani kısaca şunu diyebiliriz. Toplam enerjisi eksi E ise bağlanma ya da kurtulma enerjisi artı E'dir. Burada özellikle kinetik ve bağlanma enerjisi toplam enerji sıfırlayan enerji. Yani toplam enerji eksi E dediğimiz zaman bağlanma ve kurtulma enerjisi bunu sıfırlayan enerji olarak kabul edilir. Burada dikkat etmemiz gereken olay şudur. Burada D arttıkça arkadaşlar ne yapar? E artar eksiden dolayı. Ama burada D arttıkça kurtulma ya da kinetik enerjisi ne olur? Azalır diyeceğiz. Şimdi gelelim buradaki yer çekimi ifademize. Yer çekim ivmesi de arkadaşlar neye bağlı? Yer çekim ivmesi şuna bağlı. Şimdi dünya yüzeyinde duran bir cisim düşünelim. Dünya yüzeyinde duran bir cismin tabii ki dünyaya uyguladığı kuvvet vardı. O mg kuvvetidir. Bu arkadaşlar ikisi arasındaki çekim kuvvetine eşittir. O zaman bunu böyle yazarsak şuradaki m'ler ne yapar? Gider. O zaman yer çekim ivmesini yazarsak arkadaşlar yer çekim ivmesi ifadesi G M bölü D kare diye ne yapabiliriz burada? Kodlayabiliriz. O zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. Tam dünya yüzeyinde bir K noktasında olan bir cismin yer çekilmesi G genel çekim sabiti, dünyanın kütlesi ve dünyanın yarıçapının karesi. Ama dünyadan uzaklaşan D kadar uzaklığa giden bir cismin de yer çekilmesi G M D M dünyanın kütlesi bölü uzaklığın karesi. Kısaca şunu diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki yer çekilmesini yazarken G sabit değer dünyanın kütlesi bölü dünyadan uzaklığı dikkate almış olacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şu, dünyadan uzaklaştıkça yer çekim değeri azalıyor. İçeri girdikçe yer çekim değeri azalıyor. Yani dünyanın şurası dünya yüzeyidir. Dünya yüzeyindeki yer çekim G M bölü R kare diyeceğiz. Dünyadan uzaklaştıkça yer çekim azalıyor. Ama dünyanın içine girdikçe, mesela buradaki yer çekim G ise tam dünyanın ortasında, yani R bölü 2'ye düşerse yer çekim G bölü 2 oluyor. Çünkü burada doğru orantı var arkadaşlar. Burada doğru orantılı azalıyor. Burada parabolik azalıyor. Yani R yarıçapında G ise şurası R bölü 2 olduğu zaman yer çekilmesi dünyanın R bölü 2 mesafesinde G bölü 2'ye düşmüş oluyor. Demek ki burada formülü kullanıyoruz. Burada ise orantılı olarak yorum yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar soru çözümlerine başlayalım.
Evet, ilk sorumuz şöyle. Kütlesi M olan bir uydu demiş. Dünya etrafında R yarıçaplı bir yörüngede şekildeki gibi dolanmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Evet, ilk ifademiz bakalım. Dünyanın uyguladığı kütle çekim kuvveti uydunun dünyaya uyguladığı kütle çekim kuvvetinden büyüktür. Bunlar arkadaşlar ne yapar? Dünya cismi çekerken uydu da cismi çeker. Bunlar birbirine her zaman yani dünyanın uyguladığı kuvvetle uydunun uyguladığı kuvvet birbirine vektör olarak eşittir. Fakat eksi yöne vektör olarak terstir ama büyüklük olarak eşittir. Büyüktür diyemeyiz. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Yörünge yarıçapı aynı kalmak şartıyla dönüş sırasında uydudan bir parça koparsa dünyanın uyduya uyguladığı kütle çekim kuvveti azalır. Burada kütle çekim kuvvetinin formülü ne? F eşittir G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R kare diyeceğiz. Burada eğer arkadaşlar dünyanın buradaki eğer cismin uydunun kütlesi azalırsa o zaman F değeri ne yapar? Matematiksel azalır. O zaman bu ifade de doğrudur. Uydu dünyadan uzaklaşarak dönüş hareketine devam ederse ağırlığı azalır. Şimdi burada ağırlığı arkadaşlar sonuçta ağırlık ifademiz neydi? Ağırlık ifademiz M çarpı G'ydi. Dünyadan uzaklaşan bir cismin yer çekilmesi azalır. Yer çekilmesi azalırsa o zaman ağırlığı azalır diyeceğiz. O zaman bu ifade doğru kabul edeceğiz. O zaman cevabımızı 2 ve 3 seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle: şekildeki K ve L gezegeninden kütleleri sırasıyla M ve 4M'dir. Yarıçapları R ve 2R'dir. Kütleleri 40 kilogram ve 80 kilogram olan bu cisimlerin ağırlıkları GK, GC oranı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar ağırlık ifademiz, önceki ağırlık ifademiz G eşittir M G olduğunu unutmayalım. Yer çekimini hesaplayalım. Bu gezegenin yer çekimini dikkat alırsak GK diyelim. G genel çekim sabiti. Bu gezegenin kütlesi M, M bölü uzay yarıçapın karesi M R kare diyelim. O zaman GK'ya arkadaşlar G diyelim. Buradaki ifadeyi yazalım. G, L gezegenini yazarken de arkadaşlar şöyle yazalım. G, L gezegenin yer çekimisi. G genel çekim sabiti. Bu gezegen kütlesi 4M diyoruz. 4M bölü yarıçapın karesi. Yarıçapın karesi ne kadar? O zaman 4R kare. 4'ler giderse o zaman buradaki gezegenin yer çekiminin G olduğunu görüyoruz. O zaman her ikisinin yer çekimisi aynı. Buradaki kütlemiz ne kadar? 40. 40 çarpı G diyelim. Buradaki kütlemiz de arkadaşlar 80. 80 çarpı G. Demek ki G'lerin aynı olduğunu, bu da GMR kare. Bu da arkadaşlar GMR kare oldu. O zaman bunu oranlarsak cevabımız buradan 1 bölü 2 olarak bulmuş oluyoruz.
Evet, geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Dünya etrafında yerleştirilen TürkSat 3A uydusu şekildeki bir R yarıçapı yörüngede dolanmaktadır. Uydu 2R yarıçaplı yörüngeye geçerse uyduya ait niceliklerin büyüklükleri ilk duruma göre hangileri artar demiş. Şimdi evet, birinci ifade bağlanma enerjisi. Şimdi bağlanma enerjisini şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Bağlanma enerjisi artılı enerjiydi. G çarpı M1 çarpı M bölü D idi. Şimdi burada yarıçapı R iken 2R, yani uzaklığı artmış. Uzaklığı artarsa o zaman pozitif sayı olduğu için bu değer ne olur? Azalır. O zaman birinci ifade yanlış arkadaşlar. Kinetik enerji yazarken kinetik enerjinin değerini de yazarken kinetik enerji pozitif G çarpı M çarpı M bölü D'dir. D arttığı için E ne olur? Azalır. Evet, burada dönme eksenine göre eylemsizlik momenti arkadaşlar. Buna ne? Bu da azalır demiştik. Evet, dönme eksenine göre eylemsizlik momentinde eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R karedir. Şimdi yarıçapı R iken 2R olduğu için o zaman bu R artarsa eylemsizlik momenti artar. Demek ki arkadaşlar burada özellikle bağlanma enerjisi ve bağlanma enerjisi ve kinetik enerji artı G çarpı M1 çarpı M bölü D olduğunu unutmayalım. Pozitif olarak arkadaşlar ve burada cevabımızı buna göre yalnız 3 olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Dünyanın merkezi O noktası yarıçapı R, öz kütlesi sabit bir küre olarak kabul ediliyor demiş. Dünyanın X noktasındaki çekinmesi Gx, Y noktasının çekinmesi Gy, Z noktasındaki çekinmesi GY kadardır. Gx, Gy, Gz arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi arkadaşlar dünya yüzeyindeyken o zaman şöyle diyelim. Buranın yarıçapı R, buranın yarıçapı R, buranın yarıçapı R diyelim arkadaşlar. Tam bu noktadayken yer çekinmesini yazarken dünya yüzeyindeyken G çarpı M bölü dünyanın merkezinden uzaklık 2R kadarsa burası 4R kare olur. Eğer Z noktasını dikkate aldığımızda buraya da GZ diyelim. G çarpı M bölü dünyanın merkezinden uzaklık ne kadar? 3R ise burası 9R kare olur arkadaşlar. Ama dikkat edersen burayı yazarken dünyanın içine girdikçe burası buranın orantılı olarak azalır. Yani burada arkadaşlar GM bölü R kare ise burası bunun yarısı olduğu için o zaman X noktasındaki yer çekimimizi yazarken GM bölü 8R kare diyeceğiz. Niye 8R kare dedik? 2R yarıçapında GM bölü 4R kare ise R yarıçapında GM bölü 8R kare diyeceğiz. Burada formülü kullanmadık. Buraya bakarak burayı yorumlamış olduk. O zaman en fazla yer çekimi ivmesinin olduğu yer neresidir? Tabii ki yüzeyde Y noktasında. Burası 1 bölü 9, burası 1 bölü 8. O zaman ikinci sırada ne oldu? Gx oldu. Burası 1 bölü 9 olduğu için GZ noktası daha uzak, daha küçük oldu. Ona göre cevabımız Y büyüktür, X büyüktür, Z şıkkını B şıkkında görmüş olduk.
Evet, 5. sorumuz şöyle. Kütleleri sırasıyla demiş M ve 2M olan KL uyduları dünya etrafında yörüngeleri şekilde dolanmaktadır. Yargılarından hangileri doğrudur? K uydusunun bulunduğu yerdeki çekim ivmesi L uydusunun bulunduğu yerdeki çekim ivmesinden fazladır. Şimdi çekim ivmesinin formülü neydi arkadaşlar? Çekim ivmesinin formülü G çarpı M bölü ne diyeceğiz? R kare diyeceğiz. M burada tabii ki dünyanın kütlesidir. Yani cismin kütlesine bağlı değildir. Şimdi o zaman ne demiş? K uydusunun çekilmesi L'dekinden fazladır. Yarıçapı uzaklığı küçük olan yer çekilmesi büyüktür. O zaman burada K noktasının ivmesi L'den büyüktür. Dünyaya yakın olan çekilmesi daha fazladır. O zaman birinci ifade doğrudur. Evet, L uydusunun dünya etrafında dolanma hızının büyüklüğü K'dan küçüktür. Burada arkadaşlar dünyadan uzaklaştıkça ne yapıyor? Hızı azalıyor. Çünkü burada uydunun hızını yazarken şöyle yazmıştık. GM bölü D demiştik. D artarsa V azalır. L de uzak olduğu için o zaman L'nin hızı arkadaşlar burada K'nın hızından daha düşüktür. O zaman burada ikinci ifade de doğrudur. K uydusunun dünya etrafında dolama periyodu L'den büyüktür arkadaşlar demiş. Şimdi burada tabii ki yarıçapla periyot doğru orantılı arkadaşlar. Şimdi K'nın yarıçapı bu. L'nin yarıçapı böyle. O zaman burada K'nın yarıçapı L'den fazla olduğu için küçük olduğu için arkadaşlar, küçük olduğu için burada tabii ki K'nın yarıçapı daha küçük. O zaman K'nın yarıçapı L'den daha küçükse K'nın periyodu L'den daha küçük diyeceğiz. K uydusunun dolama periyodu L'den büyük demiş. Tam tersi olması lazım. Buna göre cevabımızı 1 ve 2 olarak söylemiş oluyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim. Merhaba arkadaşlar. Kazım Hoca ile Pratik